Evet değerli dostlar, bugünkü dersimizde bir başka artı bir net konuşacağız. Pozitif, negatif sayılar bizim için önemli noktalardan biri. Yalnız buradaki olay şu. Bu artı bir net ikiye ayrılıyor. Nasıl hocam ikiye ayrılıyor? Bakın bunun çok bağlantılı olduğu bir başlık var. Eşitsizlikler diye. Tamam mı? Ya bundan ya bunda. A mı diyeyim B mi diyeyim? Ne soracağını bilmiyoruz. Mesela 2024'te bundan sordu. Ama 2022'de buradan sordu. O yüzden bunlardan biri kesin sınav sorumuz. Anlaştık. O yüzden bu konuda tek çift sayılar konusu gibi artı bir net hanemize yazabileceğimiz bir nokta. Peki hocam pozitif negatif ne? Pozitif negatif dediğimiz daha önce de konuştuğumuz üzere sıfır sağında kalan kısım pozitif, solunda kalan kısmı biz ne diyoruz? Negatif diyoruz. Negatifler, pozitifler. Pozitifler büyük sıfırla gösterilir. Negatifler küçük sıfırla gösterilir. Bu neydi? Bu ne ediği belirsizdi. Bu pozitif de değil, negatif de değil. O yüzden bunun ne olduğuyla ilgili herhangi bir fikrimiz olmayacak. Ama diyeceğiz ki bize böyle bir şey vermişse sıfırın sağındadır, pozitiftir. Böyle bir şey verdiyse sıfırın solundadır, negatiftir. Şimdi bak aynı tek çift sayılardaki gibi orada da mesela 4 işlem yorum anlamında çok önemli değil mi? Burada da yorum yaparken 4 işlemini iyi bilmemiz lazım. O yüzden biz de şimdi buraya 4 işlemle ilgili bilgilerini yazdıracağız. İlki çarpma, bölme. Mesela hatırla tek çift sayılarda ne diyorduk? Aynı türler toplanır veya çıkartılırsa çift olur diyorduk. Doğru mu? Burada da aynı işaretliler çarpılır veya bölünürse sonuç pozitiftir. Yani artıyla artıyı çarparsam da pozitif, bölersem de pozitif. Yani demek ki bu iki işlem arasında bir fark yok. Şimdi aynı şekilde eksi ile eksiyi çarpar veya bölersem sonuç pozitiftir. Yani aynı türler çarpılır veya bölünürse sonuç ne olacaktır? Pozitif. Şimdi bak bu ne işimize yarıyor? ÖSYM bazen kandırıkçılık yapıyor. Nasıl kandırıyor bizi biliyor musun? Veriyor, diyor ki A çarpı B küçük sıfırdan. Tamam. Sonra soru içerisine bir yere A bölü B'yi yerleştiriyor. Ya A çarpı B sıfırdan küçükse A bölü B de sıfırdan küçüktür zaten. Bunun için yorum yapmaya gerek yok. Şimdi gelelim neye? Toplamasına. Sonra birkaç tane not yazacağız. Onlarla beraber işimizi noktalayacağız. Bak şimdi toplaması. Artıyla artıyı toplarsan sonuç pozitiftir. Bu arada pozitif demek unutma, büyük sıfır demek. Eğer eksiyle eksiyi toplarsan sonuç negatiftir. Yani sıfırdan küçüktür. Toplama işlemlerindeki mevzu bu. Aynı işaretli sayılar toplandığında hangi işaretteki sayıları topluyorsan o işarete ne yapacaktır? Sahip olacaktır. Dolayısıyla toplamayla olayımız bu. Peki hocam başka ne konuşacağız? Şimdi biraz nottan bahsedeceğiz. Notlardan. Şimdi sırasıyla size kullanacağımız bazı notları söylüyorum. İlk notumuz şu, bak unutma. Negatif bir sayı. Negatif bir sayı. Ancak başka bir negatif sayıdan büyük olabilir. Negatif bir sayı ancak başka bir negatiften büyüktür. ÖSYM'nin çok kullandığı bir bilgi. Ne diyorsun sen şimdi hocam? Bak. A sıfırdan küçük mü? Diyelim ki evet, bulduk. A sıfırdan küçük çıktı. Sonra başka bir bilgi daha verdi bize. Dedi ki A büyüktür B'den. Şimdi bu pozitif negatif sayıların özü şu bak. İşaret incelemesi aslında. İşaret inceliyoruz. O yüzden büyük sıfır küçük sıfır burada önemli nokta. Şimdi ben de diyorum ki negatif bir sayı ancak başka bir negatif sayıdan büyüktür. Bu da B'nin işaretinin ne olduğunu gösterecek bize? Negatif olduğunu gösterecek. Şimdi devam edelim bak. İkinci notumuz. Şimdi biz dedik ki toplamada artı ile artı artı. Eksi ile eksi eksi. Peki hocam artıyla eksi den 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 den. Ne bileyim ben.
Niye? Büyüğün işaretini alacak ya. Hangisinin işareti daha büyükse onun işaretini alacak. Bak şimdi bu yazacağım yazdığımla şimdi buraya bu yazacağımı lütfen karıştırmayın. Bu bilmediğimiz hangi sayıların olduğunu bilmediğimiz bir durum. O yüzden büyük sıfırda diyemem, küçük sıfırda. Ama ÖSYM bana soruda derse ki A artı B sıfırdan büyüktür veya A artı B sıfırdan küçüktür. İşte o zaman devreye giriyoruz. Nasıl devreye giriyoruz hocam? Şöyle. Diyoruz ki bir toplama işleminin pozitif olabilmesi için bir toplama işleminin pozitif olabilmesi için bir, ikisinin artı olması lazım. 2, 1 artıysa 1 eksi de olabilir. Yani bunu sağlayan 3 durum var. Çünkü kendi vermiş. Bak kendi vermiş. Demiş ki pozitif çıkacak. Ha mesela ben bu işlemi yapıyorum. Bana bunu vermiş. Tamam mı? Ben de B'nin negatif olduğunu buldum. A artı B'nin sıfırdan büyük olabilmesi için B negatif olduğuna göre A ne olmak zorunda? Pozitif yorumunu yapabilirim. Aynı şekilde küçük sıfıra geçiyorum. Bir toplama işlemi sıfırdan küçük olabilmesi için ikisinin negatif olması lazım. Güzel. Veya biri negatifken diğeri pozitif olmalı. Yani dikkat edersen bu iki durum ortak iki durum. Tamam? Ama bak karıştırma. Ben sana dedim ki A pozitiftir, B negatiftir. A artı B nedir? Söyleyemezsin. Tamam mı? Konuşamazsın. Ama kendisi bize verirse büyük sıfır, küçük sıfırı, işte o zaman konuşma şansımız var. Bu üç durum için ne yapmak zorundayız? İnceleme gerçekleştirmek zorundasın. O yüzden de bu üç durumu aklımıza tutacağız. Ne demiştim ben ilk derse? Matematik ezber. Ne demiştim? Bilgi güçtür. Şimdi sen bu bilgileri ezbere bileceksin. Sonra da soru bankasında soru çözerek bunları pekiştireceksin. Ondan sonra başarı elde edebiliriz. Niye? Artı bir net. Böyle böyle. Bir konudan 10 tane soru yok. Hepsinden birer tane birer tane yedirmişler. Birkaç konudan 2-3 soru var. Onun dışında her konudan birer tane. O yüzden artı bir artı bir ilerleme kaydetmek zorundayız. Peki o zaman gelelim notlarımıza devam etmeye. Şimdi bir diğer notumuz da şu. Şunu unutmayın. Negatif bir sayıyla, bak bunu da unutmayacağız. Bu ilerleyen zamanlarda eşitsizlikler konusunda yine konuşacağımız bir bilgi. Negatif bir sayıyla yapılan çarpma, 4 işlem için konuşuyorum. Bölme, sadeleştirme işlemlerinde eşitsizlik ne yapar? Yön değiştirir. Unutma, yapacağın çarpma, bölme ya da sadeleştirme işlemlerinde eşitsizlik ne olacak? Negatif bir sayıyla yapıldığında yönü değişecek. Yani şimdi bak, dedi ki bana adam A çarpı B küçüktür A çarpı C. Şimdi ben bir kere sadeleştirme benim farzım. Doğru mu? Ne diyorum? Çarpma da var. Niyet ettim Allah rızası için sadeleştirme yapmaya. Pırt pırt. Şimdi ne olacak? B küçük C mi? B büyük C mi olacak? İşte buna kim karar verir biliyor musun? A. Eğer A sıfırdan büyükse bu olduğu gibi kalıyor. A sıfırdan küçükse eşitsizlik ne yapıyor? Yön değiştiriyor. Dolayısıyla sen sadeleştirme yaparken, çarpma ya da bölme yaparken yaptığın işlemdeki harfin işaretini eğer bilmiyorsan iki durum içinde ne yapmak zorundayız? İncelemek zorundayız. Yoksa yapamayız. O yüzden de burası bizim için önemli bir nokta. Şimdi notlarımızdan bir diğeri. Bu da çok önemli. Çok kullanacağız. O yüzden buna lütfen dikkat edin. Biz buna Mehmet Ağa metodu diyoruz. Urfalı Mehmet Ağa'nın bulduğu metotlardan bir tanesi kendisi. Şimdi Mehmet Ağa ne diyor? Diyor ki Mehmet Ağa, bak dikkat et ama. Tek çiftteki kuvvet atmayla karıştırma. Bak o tek çift. Konu başka. Bu işaret incelemesi. Anladın mı? Bak işaret incelemesi yapılırken, bak yazıyor, işaret incelemesi yaparken, tamam, tek çift bulurken değil, işaret incelemesi yaparken. Bu ne hocam işaret incelemesi? Yani soruda büyük sıfır küçük sıfır gördüğünde diyor ki, bak dikkat et, kuvvet çiftse sayının tamamını, kuvvet tekse kuvveti at.
Tamam. Yani bir eşitsizlik sorusu, işaret incelemesi sorusu sorarken A üzeri 4 mü gördün? Diyorsun ki yallah. Senin orada durmana gerek yok. Mesela A üzeri 5 mi gördün? Sadece kuvvete diyorsun ki yallah çık. Bak kuvvete atıyorum, birinde sayının tamamını atıyorum. Neye göre? Kuvvetin tekliği çiftliğine göre. Bak ama soruyu karıştırma. Bak lütfen. Karıştırma. Burada ne olacak biliyor musun? Burada küçük sıfır olacak. Burada büyük sıfır olacak. Misal. Anladın mı? Sen bunu gördüğünde hani hocam burada da tek çift geçiyor. Ya tamam da bunu gördüğünde teklik çiftlik sorusu çözmüyorsundur. Ne çözüyorsun? İşaret incelemesi çözüyorsun. Yani pozitif negatif çözüyorsun. O yüzden de onu ne yapmak zorundasın? Atmak zorundasın. Ha atmadın ne olur hocam? Bir şey olur mu? Olmaz. İşlemin uzar. Ama her zaman ne diyoruz? Bak buraya bir daha yazayım. Sınav yatılı değil. Bak. Sınav yatılı değil. Yani şöyle yatayım kalkayım tekrar çözeyim falan değil. Sınavda süre var. Süre bittiğinde kağıdı alacaklar. Yalvarsan da yakarsan da bir şey değişmeyecek. O yüzden hızlı çözmek, çözmek evet ama hızlı çözmek işte bu bilgileri aktif olarak kullanmakla geçecek elimize. Yoksa ben de biliyorum. A üzeri 4 çarpı B üzeri 3 çarpı C üzeri 6 işte. Kuvveti çift E bu pozitif. Kuvveti çift E bu pozitif. Ne demiş? Küçük 0 demiş. O zaman bunun ne olması lazım? Negatif. İşte B üzeri 3 sıfırdan küçük olması için B'nin negatif ya ne gerek var ya? A bunu at. A bunu at. A bunun kuvvetini at. Ne kaldı? B küçük 0 kaldı zaten. Niye uğraşak bu kadar? Anladın mı? Zaman. Zaman en kıymetli şey. O yüzden de zamanı çok iyi değerlendirmek lazım. Şimdi son bir not daha vereceğim. Sonra bir tane daha sözel bir not söyleyeceğim. Ona dikkat edeceğiz. Onu soru çözümlerinde kullanacağız özellikle. Notumuz şu. İsmi, onun ismi yazacağım ben. Matematiksel göstereyim ama ismi şu. Pozitif, basit kesir. Tamam. Yani payı paydasından küçük pozitif kesirlerde kuvvet büyüdükçe değer küçülür. Bak kuvvet büyüdükçe değer küçülür. Yani adam bize şöyle bir şey verdi. Dedi ki A kare küçüktür A.
Bak, normalde hiçbir şeyin karesi kendisinden küçük değildir. Bunun kuvveti 1 çünkü, doğru mu? Bak, kuvveti daha büyük ama değeri daha küçük. Bunu sağlayan tek bir şey var. Pozitif basit kesirler. Yani sıfırla 1 arasındaki sayılar. Onun dışında bu durum gerçekleşmez. Tamam? Yani şöyle düşün mesela 0 ile 1 arasındaki en bilinen sayı 1 bölü 2. 1 bölü 2'nin karesi 1 bölü 2. 1 bölü 2'nin karesi 1 bölü 4'tür. Burası 1 bölü 2'dir. Paylar eşit olduğundan paydası küçük olan daha büyüktür. Bakınız, A kare A'dan daha küçük. Niye? Çünkü A dediğin sayı 0 ile 1 arasında. Bak, 0 ile 1 arasındaki sayılar pozitif basit kesirlerdir. Mesela şu 2 bölü 15. Tamam mı? 2 bölü 15'te 1 pozitif basit kesirdir. Yani 0 ile 1 arasındaki bir sayıdır. Şimdi son notumuz. Sonra da işimizi bilgi anlamında noktalayacağız. Bu notumuz sözel bir not. Şöyle diyoruz biz. 0 yatayda verilmişse. Ne demek istiyorum hocam? Diyorum ki mesela A kare çarpı B küçük A çarpı B kare küçük 0. Bakın, yatayda yani satır anlamında verilmişse herkesin sıfırla olan ilişkisini yazacaksın önce. Yani ben soruyu buradan çözmeyeceğim. Önce diyeceğim ki A kare çarpı B küçük 0, A çarpı B kare küçük 0. Önce buradan yapıyorum. Yani herkesin sıfırla olan ilişkisini yaz. Sonra de ki baktın olmuyor. Ne yapacaksın? Bakmayacaksın. Şaka yaptım. Tabii ki bakacaksın. Baktın olmuyor. Kesin içinizden geçirmişsinizdir bakmayacağız diye. Baktın olmuyor, birbirleriyle olan ilişkisi. Yani buradan bak şu ikiliden istediğim sonucu alamıyorsam birbirleriyle olan ilişkisini yazacağım. A kare çarpı B küçük A çarpı B kare diyeceğim. İşte olayımız bu. Yatayda sıfır verildiğinde soruyu tam olarak bu şekilde çözeceğiz. Bakacağız. Önce sıfırla olan ilişkisi olmadı. Birbirleriyle olan ilişkisini ne yapacağız? Düzenleyeceğiz. O zaman ne yapalım? Hadi gidelim diğer tarafa.